Kütlece yüzde yirmi beşlik dört yüz kırk gram glikoz sulu çözeltisine altmış gram glikoz eklenerek tamamı çözülüyor. Oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Birinci çözeltinin yüzde derişimi çarpı kütlesi, ilave edilen çözeltinin derişimi çarpı kütlesi bize son çözeltinin derişimi çarpı kütlesini verir. İlk çözeltimiz yüzde yirmi beşlik dört yüz kırk gram. Şimdi altmış gram glikoz ilave edildiğinde yüzde yüzü de glikoz olduğu için yüzde yüzlük yazdım. Son çözeltim yüzde C son dört yüz kırkın üzerine altmış eklendiği için beş yüz oldu. Burada ufacık bir işlem yapmak istediğimizde yirmi beşe böldüm dört. Burayı da yirmi beşe böldüm yirmi. Sol tarafta dört yüz kırk artı iki yüz kırk eşittir yirmi çarpı yüzde C son gelir. Burada yüzde C son altı yüz seksen bölü yirmiden karşıma otuz dört gelmektedir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. yüz yirmi mililitre etil alkol ve yüz otuz mililitre sudan oluşan karışımın etil alkolün hacimce yüzdesi kaçtır? Burada yüz otuz mililitre su ve yüz yirmi mililitre alkol varsa karışım bizim için iki yüz elli mililitre çözelti olur. Biz karışımın hacimce yüzde derişimine bakmak istediğimiz için yüz mililitre çözeltinin içerisindeki alkol miktarına bakmak istiyoruz. yüz mililitrelik çözeltinin içerisindeki alkol miktarı yüz çarpı yüz yirmi bölü iki yüz elliden karşımıza gelir. elliye böldüm iki, elliye böldüm beş. Buradan karşımıza kırk sekiz geldiği için cevabımız hacimce yüzde kırk sekizlik olur. Sağlıklı bir içme suyunda beş P P M çinko iyonu bulunmaktadır. iki yüz kilogram sağlıklı bir içme suyunda kaç gram çinko iyonu bulunur? Çözeltimiz beş P P M olduğuna göre çözeltimizin bir milyon gramlık kısmında beş gram çinko iyonları bulunmaktadır. Bizim çözeltimiz iki yüz kilogrammış. iki yüz kilogram bizim için iki yüz bin gramdır. iki yüz bin gramın içerisindeki bulunan çinko iyonların derişiminden dolayı bir gram gelmesi gerekmekte. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur.
yetmiş iki gram glikoz suda çözünerek sekiz yüz mililitre sulu çözelti hazırlanıyor. Hazırlanan bu çözeltinin derişimi kaç molardır? Hemen molarite formülünü hatırlayacak olursak molarite eşittir M bölü V. Glikozun bir molekülünün yani bir molünün ağırlığını bulacak olursak karşımıza yüz seksen gram bölü mol gelir. Karbon, hidrojen ve oksijenin ağırlıklarının toplamı. Buradan verilen yetmiş iki gramın mol sayısı yetmiş iki bölü yüz seksenden sıfır virgül dört mol gelir. Molarite eşittir M bölü V formülüne göre sıfır virgül dört mol glikoz sekiz yüz mililitre yani sıfır virgül sekiz litrede çözündüğünde sıfır virgül beş molarlık çözelti hazırlanmış olur. Cevabımız A şıkkı olur. bir nokta iki molar beş yüz mililitre fosforik asit sulu çözeltisi hazırlamak için kaç gram fosforik asit kullanılmalıdır? Molarite eşittir M bölü V formülüne göre molaritemiz bir virgül iki, N beş yüz mililitrelik çözelti sıfır virgül beş litredir. V'nin olduğu yere sıfır virgül beş yazdığımda N değerim buradan kaç gelir? sıfır virgül altı mol geldi. Fosforik asitin bir molünün ağırlığını bulacağım. üç tane hidrojen var. Bir tane fosfor var. otuz bir gram verilmiş. Oksijenden dört tane var. dört çarpı on altı. üç artı otuz bir artı altmış dört. Buradan karşıma doksan sekiz gram bölü mol değeri geldi. N eşittir M bölü M A formülüne göre mol sayısı sıfır virgül altı, M molekül ağırlığı da doksan sekiz olduğuna göre M değerim doksan sekiz çarpı altı yüz sıfır virgül altıdan elli sekiz virgül sekiz gram olarak karşıma gelir. Cevabımız B şıkkı olur. yedi yüz gram su içerisinde on iki virgül altı gram glikoz çözünmesiyle oluşan çözelti kaç molaldir? Burada glikozun bir molünün ağırlığını bulmak istediğimizde sorunun altındaki verilen değerlerden bir molünün ağırlığı yüz seksen gram bölü mol gelir. Mol sayısı M bölü M A'ya göre on iki virgül altı gram bölü yüz seksen değerinden onun bir molünün ağırlığını bulabiliriz.
Yani buradan gelen mol sayısı sıfır virgül sıfır yedi mol geldi. Molalite formülünde paya çözünen maddenin mol sayısını, paydaya ise suyun kilogramı yazılır. Yani sıfır virgül sıfır yedi mol madde sıfır virgül yedi kilogramlık suda çözündüğü için sıfır virgül bir molal çözelti hazırlanmış olur. Cevap B şıkkı olur. Kütlece yüzde yirmi gümüş nitrat içeren sulu çözeltinin yoğunluğu bir nokta yedi gram bölü mililitre olduğuna göre bu çözeltinin derişimi kaç mol bölü kilogramdır? Çözeltimizin molaritesini bulmak için D çarpı yüzde çarpı on bölü M A formülünü kullanabiliriz. bir nokta yedi yoğunluğuna sahip yüzde yirmilik molekül ağırlığı yüz yetmiş olan bir çözelti iki molardır. O zaman biz elimize bir litre bir çözelti alalım. bir litre çözelti bin mililitredir. D eşittir M bölü V formülüne göre yoğunluğu bir nokta yedi olan bin mililitrelik çözeltimiz bin yedi yüz gramdır. Bu bin yedi yüz gramın yüzde yirmisi yani üç yüz kırk gramı gümüş nitrattır. Zaten bu üç yüz kırk gram gümüş nitrat da yüz yetmişe bölündüğünde iki mole karşılık gelir. bin yedi yüz gramlık çözeltinin üç yüz kırk gramı gümüş nitratsa geriye kalan bin üç yüz altmış gramı sudur. Şimdi biz çözeltimizin derişimini mol bölü kilogram cinsinde bulacaksak paya iki mol çözünen, paydaya da bir virgül otuz altı değerini yazmamız gerekir. Yani bizim derişimimiz iki bölü bir virgül otuz altıdan gelmektedir. O da bir virgül kırk yediye karşılık gelir. Yani cevabımız C şıkkı olur. Yoğunluğu bir virgül üç gram bölü santimetre küp olan kütlece yüzde altı virgül üçlük kezzap çözeltisinin derişimi kaç molardır? Molarite formülümüzde D çarpı yüzde çarpı on bölü M A'yı kullanabiliriz. Yoğunluğu bir üç, yüzde altı virgül üçlük çarpı on bölü molekül ağırlığında altmış üç vermişler. Buradan karşımıza bir virgül üç molar gelir. Yani cevabımız D şıkkı olur.
iki yüz elli mililitre bir nokta dört molar potasyum florür sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta dört yüz elli mililitre saf su ilave ediliyor. Buna göre çözeltinin son derişimi kaç molar olur? M bir V bir eşittir M iki V iki formülüne göre çözeltimiz bir nokta dört molar iki yüz elli mililitre. Çözeltimizin son molaritesine dört yüz elli mililitre su eklendiği için son hacim yedi yüz. yediye böldüm yüz. yediye böldüm sıfır virgül iki. elliye böldüm beş. elliye böldüm iki. Buradan son molarite değerimizin sıfır virgül beş geldiğini görüyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. sıfır virgül iki molar altı yüz mililitre kalsiyum nitrat sulu çözeltisinden sabit sıcaklıkta kaç mililitre su buharlaştırılırsa çözelti derişimi sıfır virgül sekiz molar olur. Çözeltiden su buharlaştırıldığı için M bir V bir, M iki V iki formülünü kullandığımızda sıfır virgül iki molar altı yüz mililitrelik çözeltimizin sıfır virgül sekiz molar olması için hacmi ne olmalıdır? sıfır virgül ikiye böldüğümüzde dört, son hacmin yüz elli mililitre olması gerekiyor. altı yüz mililitreden çözeltinin yüz elli mililitreye inebilmesi için dört yüz elli mililitre suyun buharlaştırılması gerekir. Cevabımız D şıkkı olur. sıfır virgül iki molar yüz elli mililitre sodyum klorür sulu çözeltisi ile sıfır virgül dört molar yedi yüz elli mililitre sodyum klorür ve sıfır virgül sekiz molar yüz mililitre sodyum klorür sulu çözeltileri karıştırılıyor. Buna göre oluşan yeni çözelti kaç molardır? Burada birinci çözeltinin molaritesi hacim, ikincinin molaritesi hacim, üç çözelti karıştırıldığı için üçüncünün molaritesi hacim çarpımlarının toplamı son molarite ve hacme eşittir. sıfır virgül iki molar yüz yüz elli mililitre, İkinci çözeltimiz sıfır virgül dört molar yedi yüz elli mililitre, sıfır virgül sekiz molar yüz mililitre. Son çözeltimizin molaritesini bilmiyoruz. Hacimlerin toplamı ise karşımıza bin mililitre olarak geliyor. elliye böldüm üç, elliye böldüm on beş, elliye böldüm iki, elliye böldüm yirmi. sıfır virgül altı artı altı artı bir virgül altı eşittir yirmi çarpı M son. M son değerimiz buradan sekiz virgül iki bölü yirmi yani sıfır virgül kırk bir molar olur. Cevabımız A şıkkı olmaktadır.
sıfır virgül üç molar iki yüz mililitre potasyum nitrat çözeltisi ile sıfır virgül altı molar üç yüz mililitre magnezyum nitrat çözeltileri karıştırıldığında son çözeltideki nitrat kaç molardır? Bizim nitrat iyonlarının molaritesini bulabilmemiz için bileşiklerin içerisindeki nitrat sayılarıyla ilgilenmemiz gerekiyor. Bunun için M bir V bir değerini bir de nitratların gelen tanecik sayılarıyla çarpmamız gerekiyor. Birinci çözeltiden gelen tanecik sayısının bir adet, ikinciden gelen ise tanecik sayısının iki adet olduğunu görüyorum. sıfır virgül üç çarpı iki yüz, sıfır virgül altı molar çarpı diğer çözeltimiz ise üç yüz mililitre. Son çözeltimizin içerisindeki nitrat iyonlarının molaritesi soru işareti çarpı son hacim beş yüz. yüze böldüm iki, yüze böldüm üç, yüze böldüm beş. sıfır virgül altı artı üç virgül altı eşittir beş çarpı son molarite. Son molarite değerim dört virgül iki bölü beşten sıfır virgül seksen dört geldi. Cevabımız E şıkkı olur.